Yani mesela burada adamlar. Yapmayalım, o şeyde geliyor kanka. Lux falan geliyor, dikkat et. Oğlum ne yaptım lan ben? Bakın ultiyi nereye attım kanka? Oğlum benim ultiyi ne yaptım la? Adama yardım etseymişim keşke. Biraz korkakça oynadım, farkındayım.
Bekle, bakıyorum bakıyorum. Kanka hayatımda böyle bir Diana görmedim ya. Abi hayatımda böyle bir Diana görmedim ya. Abi ne kadar kötü oynuyorum ben bu hero'yu ya.
Ben bunu öldürürüm.
Çok iyi olur biliyor musun? Çok tatlı oldu bu. Benim camplerimin hepsini yedi adam.
4 shot.
Ananı... Hayır. Ah, execute. Adamları öleceğim sandım. Hızlı base kanka, çaktırma. Geri yürüyeceğim de base atacağım da falan filan kanka.
Bak attım teleport. Gelebilir belki.
Yürüyorum ben de oraya. Sylas TP geldi.
Tam Sylas
TP, Sylas TP.
Kanka ama. Tamam yar midden kule. Sıkıntı yok.
Buraya da devam bu arada. Dive gelene.
Kanka ama sen de ölmeyeceksen böyle oynayamayız ki.
Vatoz balığı. Aa, vatoz çok havalı ya. Vatoz böyle yarasa surat. Yarasanın deniz versiyonu gibi. Adamlar oyunu bitiriyor. Oğlum. O Herald iki kere mi vurdu?
Oğlum bu ne saçma bir şey. What the fuck? Lan kuleyi aldı. Ne? <laughs> Bu ne?
Hadi Leona'cım hadi.
Ne? Değdi mi o gerçekten? O Leon'a E'si değdi mi bana?
Gotta go fast chat. Gotta go fast. Ananı sikeyim. <laughs> Adam base'den geliyormuş ya.
Oğlum bu da ölmüyor lan. Burayı fena oynamadık. Ne yapıyor bu lavuklar? Ben de öldüm kanka. Yaşama şansın yok yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öylesine vur, onlar vurmasın. Aa, ne yapıyor? Öldü öldü. Aha. <laughs> Aa! Jace geldi. Neredesin? Son güne iyi gider. Olsun. Biz yapacağımızı yaptık.
Oğlum dövüyorum Lee Sin'i. Atlasana. Gel bizim oralara. Ortalık karışsın. Amına.
Şey atsam, ghost atsam keserim değil mi? Flash'ı yok.
Flash yok. Oy helal. Çok iyi, çok iyi.
Doğradım ya. Güvenle doğradığımız yer burası.
Tam birleşim noktasına koydum abi. Geliyorum, sakin sakin.
Yanımda. Hepsi şeyde. Hadi. Helal. Aferin lan. Onu da sik.
Tamam dur, üstüne W'su var, sus.
Ah be. Ne dedim oğlum? Bir şey demedim amına koyayım. Helal diyorum. Sanki sövüyoruz adama ya. Bir şey de demedik ki.
Dostum Mert sana bir şey diyemeyecek.
Kanka adam diyebilir de fight yaparken bır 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 konuşunca insan heyecanlanıyor fight'ta kanka.
Oğlum bır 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 mı dedim sana?
Kendisi de bana diyor.
Helal dedim, bağırıyorum. Anana mı sövdük sanki kanka, bir şey mi dedim?
<laughs> Hayır kanka.
Ben 4 kişiye falan ulti attı zannettim.
Geliyor geliyor Habaset.
Habaset! Adam kalmadı. Gel buraya gel Habaset. Habaset.
Rampage. Cleanse'im var. Burayı oynamak istiyorum ben. Allahu Akbar. <laughs>
Bir canı kaldı. Bait'i koyduk.
At flash'ını. Ne? Lan? Nasıl yani?
Gelin buraya. Kalk. Flash'ı yok, 10 saniye skillimiz doluyor. W'sunu dodge'lasak yeter mi?
Yaşayacağım işte. Ne anladınız smolder smolder diye. Köpek oğlu köpekler size.
Berlin Donatız 25 Türk Lirası. İyi gördüm seni, kalitesi değişmeyen tek adamsın.
Bu arada adamları ne fakeledik lan öyle.
Allah fena oynadı.
Adamları ne fakeledik lan öyle adamları. Bu çocuk bu oyunu taşır mı? Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim.
Ya bu ne kardeş, uğraşmaya değmez ya. <laughs> Falan. İşte.
Tanklamam lazım diyeceğim ama. İyi kurtardım yine var ya.
Bir göz ucuyla bak. Aa, middeler. Geliyorum. Burası iyi, burası iyi, burası iyi.
Öldü mü Queen? Flash attı. Devam ederlerse teleportum var o fight'a.
Bence bakabilirsin.
Attım. Attım.
Herhangi birine bak. Jarvan da olur. Jarvan olur.
Helal.
Devam ediyorum. Bakıyorum buna.
Hadi helal oğlum. İrelia daha önce gelir. Hatta şu an İrelia yürüdü Grasp'lara doğru. Abi Cannon hariç hepsi geldi.
Öldü Zed.
Ben de yürüyorum oraya doğru.
Oğlum ultiyi dodge'lamak lazım.
Helal lan. Ben güvendeyim Can.
Geldim oraya. Bana ultiyle bakıyor kanka. Helal.
Helal.
Çok iyi abi.
Helal ki.
Oyna kanka oyna. Oğlum ne oldu lan Darius'a? Oha, gördün mü Darius'a ne olduğunu? Lan ama koydun mu? Faker mısın la kanka? Bir tane skill'imi yesene.
Soktumun oğlu öl geber ya salak.
Merdim.
Ultin var.
Merdim.
Oğlum.
Sıkıntı yok. Var. Kanka.
Kanka bir kişiye ulti tutturmayı o fight'ta nasıl başardın lan Kaan'ım? Bak tebrik ediyorum seni. Vallahi bu çok zor ama ha. Adamların ikisi yan yana sadece bir kişiye ulti atabildin lan.
Aa!
Silahlar pek iyi değil dövüşme olarak. Çıkmaya çalış. Ananın amcı. Ben bir şey atmıyorum. Anasının amcı çünkü. Çık çık çık. Öyle bir Zenith Blade yok kanka. Hiçbir dünyada tutmadı o.
Kai'Sa'nın ultisi yok, biliyor musun? Oğlum internetime gittiği yere bak. İnternetime gittiği yere bak ya.
Al işte bedavaya.
Arkadaşlar onu çekeceğim. Onu çekeceğim dur, onu çekeceğim. Onu çekeceğim. Onu çekeceğim.
Hakan hadi.
Abi çektim.
Oğlum flash ne, mal mısın?
Hakan.
Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsunuz siz?
Allah kahretmesin.
Oğlum bu aa.
Bak.
Yordu bu harbiden, mental olarak yordu bu oyun.
Kekoların lafına tilt olma abi, ben keko immunum ya.
Kaan ne oldu?
Sezon mu bitti? Ne oldu?
Ne oldu lan Kaan?
Banlandım kanka.
Ne? Harbi ban yemiş.
Abi suspend da ne kadar yani peki, bunu söyleyin bana, gün ver.
14 gün galiba.
Sen nereden biliyorsun? O koyayım ya.
Ya. Riot çalışanı gibi.
Doğru. Doğru.
Oğlum oha.
Abi 2.16'da 16 kere öldüm diye bak, 2.16'da 16 kere öldüm diye. Lan hayatımda ilk kez 16 kere öldüm, onda da ban yiyorum.
Hiç ban yemiyor.
Hayatımda ilk kez 16 kere ölüyorum.
Oğlum Hakan hiç ban yemiyor.
Ben hiç ban
yemiyorum. Oğlum Hakan hiç ban yemiyor.
Oğlum Hakan 2 kere 1.16 17 falan oynadı. O niye
Abi s**erim ben burada oynuyorum 10 yıldır, 16 kere bir kere öldüm hayatımda. O da az önceydi. Onu da hemen banladılar. 2 dakika sürdü banlanması. 2.16'da yaptım diyor. 2.18'de ban yiyorum.
Kanka ben solo queue'daki insanlar perma intliyor, banlanmıyor. Sen nasıl bir oyunda? Bir de flex.
Kanka bunu yani kimse, biz mutluyuz yani Kaan'ın intlemesinden, sana ne kardeşim?